Hangisinin hangi kapak? O yeşil mi anneciğim?
Adi.
Değil.
Bu.
Evet, aferin. Peki kırmızı hangisinin?
Duşu.
Doğru, aferin. Peki mor?
Bu.
Evet, alkışla şimdi kendini. Bravo. Şimdi bir daha karıştıralım. Hepsini karıştır. Bunları da karıştıralım. Şimdi senden
Bu.
moru hangisine takman gerekiyor?
Wing.
Aferin.
Dog.
Yeşil ve kırmızı. Alkış Eliz'e.
Oh.
Hadi karıştıralım. Sen onları karıştır, ben bunları karıştırayım. Şimdi hangisi kırmızı? Kırmızıyı tak.
Yeşil.
Evet, yeşil. Hadi yeşili takalım o zaman. Peki kırmızıyı?
Duşu.
Kırmızıyı da taktık. Mor. Onun rengi neydi? Bu ne renkti? Bu ne renk?
Kuşu.
Karıştıralım. Bir daha karıştıralım. Hepsini karıştırdık. Evet.
Dog.
Peki sonra kırmızı mı o sence?
Adi, adi.
Değil. Evet, A değil.
Ama.
Evet.